Akü üzerindeki elektrik tüketimini en aza indir. İdeal olarak bu, araç soğuk havalar gelmeden önce en son kullanıldığında yapılır. Ancak bu adımları aracı çalıştırmadan hemen önce yapmak arabanın çalışma şansını artıracaktır. Arabanın kapılarını kapat, daha çok, tepe lambasını kapalı tutmak için. Havalandırma, radyo ve ışıklar dahil tüm aksesuarları kapat. Aracı çalıştırmak için anahtarı çevir ve on saniye o şekilde tut. Marş motorunu fazla çalıştırmak onun daha sonra çalışmamasına sebep olabileceğinden bunu on saniyeden daha uzun yapma. Anahtarı kontağa taktıktan sonra çevir ve gösterge ışıklarının yanıp yanmadığını kontrol et. Eğer yanıyorsa aküde biraz şarj kalmıştır, bu iyiye işaret. Eğer anahtarı çevirdiğinde ses, motorun çalışması ya da tıklama sesi ve göstergelerde ışık yoksa akü muhtemelen tamamen bitmiş demektir. Dur ve akü takviyesi yapmak için yardım çağır. Akü sorunu çözülmedikçe marşa ne kadar basarsan bas araç çalışmayacaktır. Anahtarı çevir ve motoru çalıştırmaya çalış. Umulur ki sorunsuzca ya da birkaç tekleme ile çalışacaktır. Eğer bir tıkırtı varsa ancak motor devirlenmiyorsa, akü kontağı başlatacak kadar güçlü olmayabilir. Bu noktada dur, çünkü akü motoru düzgün şekilde çalıştıramayacak kadar bitmiştir. Eğer motor çalışmazsa birkaç dakika bekleyip tekrar dene. Bazen bu, aküde muhtemelen motoru çalıştırmak için yeterli olabilecek miktarda artık yük oluşmasını sağlayacaktır. Araç çalışmazsa akünün toparlanmasına izin ver. Araban on ila yirmi saniye marşa bastıktan sonra çalışmazsa dur ve yeniden çalıştırmayı denemeden önce bir veya iki dakika bekle. Aküye düzelmesi ve biraz ısınması için zaman verir. Çoğunlukla marş motorunun soğumasını sağlar. Eğer araba çalışacak gibi oluyor ancak cansız ise biraz ara ver ve tekrar dene. Eğer akü, motoru çalıştırmak için hiç çaba göstermezse şarjı bitmiştir ve akü takviyesi yapman gerekecektir. Eğer birçok kez denedikten sonra marş motoru hala cansızsa aküyü ısıtman gerekebilir. Bunu aküyü yerinden sökerek ve içeri getirerek yapabilirsin, ancak yeniden takıldıktan sonra bir süre arıza göstergesinin yanabileceğini unutma. Aküyü çıkarmak araca zarar vermez. Çok soğuk havalarda, aküyü mevcut amperajını artırmak için yeterince ısıtmak iki saat kadar sürebilir.
Kullanım kılavuzuna başvur. Günümüzdeki hemen hemen her aracın kullanım kılavuzunda, soğuk çalıştırmaya yardımcı olmak için az miktarda gaz pedalı kullanmanı söyleyen soğuk çalıştırma talimatları vardır. Daha fazla bilgi için aracının kullanım kılavuzuna bak. Arabanın kullanım kılavuzuna sahip değilsen bir araba satıcısından sipariş verebilir veya otomobil parçaları mağazalarından arayabilirsin. Ayrıca internet üzerinden de birçok kullanım kılavuzunu bulabilirsin. İyi bir arama motoruna araç kullanım kılavuzu yazmayı dene ve alakalı sonuçları ara. Karbüratörlü motorlara sahip yaklaşık bin dokuz yüz seksen beşten daha eski model araçlarda park halindeyken gaz pedalına nazikçe bas. Gaza bir kez bas ve ardından bırak. Girişe az miktarda yakıt vererek işlerin ilerlemesine yardımcı olabilir. Bunu yakıt enjeksiyonlu motorlarda yapmaya gerek olmadığını unutma. Araban yaklaşık bin dokuz yüz doksan modelden daha yeni ise elektronik yakıt enjeksiyonuna sahiptir. Motor hiç çalışmazsa aküyü takviye ile çalıştır. Marş motoru hiç dönmezse muhtemelen akü bitmiştir. Şimdi artık akü takviyesi zamanı. Akü takviyesini tamamlamak için takviye kablosuna ve arabası çalışan bir gönüllüye ihtiyacın olacak. Çalışan arabayı aküsü biten araca mümkün olduğunca yaklaştır. Mümkünse arabaların ön kısımları birbirine baksın. Aktarma kablolarını uygun uçlara bağla. Aktarma kabloları üzerindeki ve sembollerini bul ve sembollü kabloyu hem çalışan arabanın hem de aküsü biten arabanın aküsündeki artı uçlara bağla. Sembolü olan kabloyu eksi uçlara bağla. Aktarma kablolarını nasıl bağlayacağını hatırlamanın kolay bir yolu, kırmızı ölü, kırmızı canlıyı hatırlamaktır. Kırmızı kıskacı bitmiş akü üzerindeki kırmızı uca ve kırmızı kıskacı çalışan arabadaki kırmızı uca bağla ve ardından siyah kelepçeler için tersini yap. Siyah kıskaç canlı arabaya ve son olarak siyah kıskaç ölü arabaya. Lütfen ölü arabadaki siyah kıskacın akü terminalinin kendisine değil, boyasız bir motor cıvatasına veya alternatörün bağlantı parçasına bağlanması gerektiğini unutma. Bu kısa devreyi önlemek içindir. Biten akünün çalışan arabadan birkaç dakika şarj olmasına izin ver. Aracı bitmiş aküyle çalıştırmak üzereyken, çalışan arabanın motorunu biraz devirlendirmek faydalı olabilir. iki bin R P M yeterlidir. Bitmiş akülü aracı çalıştırmayı dene. İlk denemede çalışmazsa çalışan arabayı bir süre çalıştırmadan ve tekrar denemeden önce aktarma kablolarının doğru şekilde bağlandığından, özellikle negatif veya siyah kablo aküye bağlı değilse, emin olmak için iki kez kontrol et.
Acilen kabloları çıkar, ancak her iki akünün de araçları bir daha çalıştırmaya yetecek şarjı olmasını sağlamak için her iki arabanın motorunu birkaç dakika çalıştırmaya devam et. Modern arabaların alternatörleri olduğundan, rolantide çalışırken bile şarj voltajını koruyabilirler. Motoru devirlendirmeye gerek yoktur. Gerekirse aküyü değiştir. Her arabanın kullanım ömrü boyunca aküsü bir noktada değiştirilmelidir. Bunun nedeni, araç akülerinin sınırlı bir hizmet ömrüne sahip olması ve servis veya bakımların kimyasalların metal üzerindeki etkilerini tersine çevirememesidir. Araba akülerini genellikle yaklaşık dört yılda bir değiştirmek gerekir. Araç aküsünü kendin değiştiriyorsan kontağın kapalı ve el freni çekili bir şekilde aracın park halinde olduğundan emin ol. Bir arabanın aküsünü değiştirirken daima eldiven ve koruyucu gözlük tak, çünkü araba aküleri, akünün yanlış kullanılması durumunda açığa çıkabilecek potansiyel olarak tehlikeli asit ve gazları içerir. Araç akünün doğru prosedürler kullanılarak geri dönüştürüldüğünden de emin olmalısın. Bunu, kullanılmış akünü bir geri dönüşüm merkezine veya belirli tamir atölyelerine götürerek yapabilirsin. Motoru bir blok ısıtıcıyla ısıt. Bir motor bloğu ısıtıcısı, motora monte edilen ve duvar prizine takılan küçük bir ısıtma cihazıdır. Motoru ve yağı ısıtarak çalıştırmayı kolaylaştırır. Motor bloğu ısıtıcıları pahalı değildir, ancak bunların bir tamirci tarafından uygun şekilde monte edilmesi gerekir. Arabanın aküsünü sıcak tut. Arabanın aküsü sıcakken çok daha fazla güç sağlayabilir. Bunu bir akü kılıfı kullanarak yapabilirsin. Bir akü kılıfı veya battaniyesi genellikle akünün etrafına monte edilen sabit bir yalıtım ve ısıtma elemanıdır. Aküyü yeterince ısıtmak için yaklaşık bir saat gerekir. Kapalı alana park et. Kapalı bir alana, bir garaja park etmek bir otomobilin motorunu dondurucu rüzgarlardan ve donma sıcaklıklarından korumaya yardımcı olur. Mümkünse, sıcaklığı daha yüksek tutmak için garajı ısıt. Daha ince yağ kullan. Aşırı soğukta yağ kalınlaşır ve yağlanması gereken önemli motor parçalarına hızlı akmaz. Hafif, kış sınıfı yağ, soğuk havada daha kolay akar ve yakıt ekonomisini artırır. Kullanım kılavuzunda kullanman gereken ideal yağ türünün belirtilmiş olması gerekir.
Yakıt dengeleyicili yakıt hattı antifrizi kullan. Kuru gaz olarak da bilinen yakıt hattı antifrizi, gaz hattının donmasını engellemek için yakıt deposuna eklenen bir kimyasaldır, esasen metilhidrat. Yakıt boruları donarsa buz çözülene kadar araban çalışmayacaktır. Pek çok yakıt istasyonu, daha soğuk aylarda yakıtlarına bir antifriz maddesi ekler. Tercih ettiğin yakıt istasyonuna danış ve böyle bir uygulamalarının olup olmadığını öğren. Deponun içinde tamamen karışmasını sağlamak için depoyu doldurmadan, mümkünse, önce benzin veya gaz dolumuna kuru gaz ekle. Dizel motorlar için yakıt katkısı kullanmayı düşün. Yakıt katkısı, çok işlevli bir dizel katkı maddesidir. Dizel bir motorda yakıtın jelleşmesini önleyen ve zorlu kış koşullarında güvenilir yakıt performansı sağlayan yakıt katkısı kullanılırsa motor soğukta daha iyi çalışacaktır. Yakıt deposunu dolu tut. Bir yakıt deposunun duvarlarında oluşan yoğunlaşma nihayetinde dibe çökecek ve yakıt borularında donma sorunlarına neden olacaktır. Deposu boş, soğuk bir arabayı çalıştırmak çok daha zordur, bu nedenle kışın arabayı yatırmadan önce kendine bir iyilik yap ve sık sık yakıt A L V. Ön cam sileceklerini ve silecek suyunu değiştir. Silecek lastikleri soğukta çatlar ve çok daha az etkili hale gelir, bu da sert havalarda tehlikeli olabilir. Düşük görüş mesafesi, soğuk havada araç sürmeyi son derece tehlikeli hale getirebilir, bu nedenle silecek lastiklerinin en iyi durumda olduğundan emin olmak önemlidir. Onları yaklaşık altı ayda bir değiştir. Lastik basıncını kontrol et ve kar lastiği kullanmayı düşün. Sıcaklıktaki aşırı değişimler, lastiklerinin basıncını etkiler ve içlerinde yetersiz basınç olan lastiklerle sürüş oldukça tehlikeli olabilir. Soğuk lastikler, ısınmış lastiklerden farklı bir basınç değeri verecektir, bu nedenle yakıt istasyonunda veya lastikçide basınç kontrolü yapmadan önce biraz dolaşmak gerekir. Yoğun kar yağışı olan bir yerde yaşıyorsan arabana kar lastikleri takmayı veya kötü havalarda kullanmak üzere bir zincir seti satın almayı düşün. Ancak, bazı bölgelerde yol yüzeyinin hasar görme riski nedeniyle kullanılması yasak olduğundan, zincir kullanımı ile ilgili kuralları kontrol et. Akünün bakımını yap. İki ana nedenden dolayı akülere iyi gelmez. Akü, soğuk nedeniyle normal gücünü üretemez. Elektrik üreten kimyasal reaksiyonlar daha düşük sıcaklıklarda daha yavaştır. Zaman zaman arabanın aküsünü kontrol etmek bakım sorunlarının üstesinden gelmene yardımcı olacaktır, ancak çoğu araç aküsünün yalnızca üç ila beş yıl dayandığını unutma. Ayrıca içlerindeki yağ daha kalın olduğu için motorların dönmesi daha zordur.
Aküden daha fazla amper gerektirir. Ancak on W otuz gibi çok dereceli yağlar bu etkinin çoğunu hafifletir. İki kablolarını ve kelepçelerini yıpranma veya korozyona karşı kontrol et. Eğer kelepçelerin etrafında beyaz, tozlu bir madde varsa bu akü asidinden kaynaklanan korozyondur. Bunu karbonat, su ve diş fırçası ile kolaylıkla temizleyebilirsin. Ki içerisinde buharlaşıp dökülebilen sıvı bir elektrolit bulunur, bu nedenle içinde yeteri kadar olduğundan emin ol. Çoğu akünün üst kısmında kapak bulunur ve kapağı çıkararak seviyeyi kontrol edebilirsin. Eğer seviye düşükse doldurma seviyesi göstergesini veya kapağın altını geçmemeye dikkat ederek delikleri saf suyla doldur.